Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta grup mail oluşturma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Gezinti çubuğunda kişiler öğesini seçin. Giriş yeni kişi grubunu seçin. Kişi grubunun kutusuna grubun adını yazarak grup mail oluşturma işlemini bu adımları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.